Son bir soru. Dün de yine yeni nesil teknolojilerin sergilendiği Saha Expo fuarı vardı.
Evet.
Savunma, havacılık ve uzay teknolojileri.
Onlarda da çok kıymetli.
Takip edebildiniz mi?
Evet, ediyorum. Çok da beğeniyorum. Pazar payımızın savunma sanayi şirketlerimizde artmış olmasından, ihracat rakamlarımızın artmış olmasından çok memnunum. Biz doksanlarda mermilerimiz, mühimmatlarımız problemli e, olduğu zamanlarda çok evlat kaybettik. Dağlıca, Aktütün'de çok evlat kaybettik biz. Biz askerlerimizin intikalinde çok suikaste maruz kaldık. Çok kahpece saldırılar gördük biz. Dolayısıyla savunma sanayinde en ufak bir adım bizim ibadet coşkusuyla izlediğimiz, böyle vecd duygusuyla gözlediğimiz adımlardır. Bunları biz çok severiz, çok isteriz. Evlatlarımızın tırnağına halel gelmesin, yapılan her yatırımı meşru ve hak görürüz. O yüzden onları çok hassasiyetle takip ediyoruz. İHA'lar, SİHA'lar dahil, efendim sahada kullandığımız, terörle mücadelede kullandığımız bütün silah ve aparatlara dahil hepsine emeği geçen herkese teşekkür ederiz. Çünkü biz dünyanın en pahalı, en belalı coğrafyasında yaşıyoruz. Bu pahalı ve belalı coğrafyada ekonomisi güçlü bir ülke olmak zorundayız. Efendim teknolojisi güçlü bir ülke olmak zorundayız. Ticareten güçlü bir ülke olmak zorundayız. Silah ve savunma sanayi çok güçlü olan bir ülke olmak durumundayız. Bu emeklerin içerisinde siyasi parti mülahazasıyla söylemiyorum. Hükümet doğru yapsın, milletin hayrına olan işleri yapsın. Biz hükümetin millet hayrına yaptığı işleri desteklemekten de kompleks etmeyiz evvelallah. Hem teşekkür ederiz hem dua ederiz. Yeter ki milletin hayrına iş yapsın. Problem yok.
Çok teşekkürler efendim.
Ben teşekkür ederim.